Evet, merhabalar arkadaşlar. Coğrafi Tarih kanalından selamlar, sevgiler. Hocam bunlar çıkar mı? T Y T, A Y T tarih genel tekrarlarına devam ediyoruz. Karahanlı Devleti'ni geride bırakmıştık. İlk Türk İslam Devletimizdi Orta Asya'da kurulan. Şimdi e, ikinci önemli büyük devletimize geçiyoruz. Gazne Devleti'ne geçiyoruz. Diğer bir ismi Yeminilerdir arkadaşlar. Dolayısıyla bu diğer isimlere, devletin kuruluş ve yıkılış tarihine ve devletin kurucu ve merkezine dikkat etmemiz gerekiyor. Bütün devletler için geçerli bu. Yani bu soru olarak gelebilecek bir mevzudur. Dikkat etmek lazım. Yeminiler olarak biliniyor. dokuz yüz altmış üç ve bin yüz seksen yedi yılları arasında varlığını sürdüren bir devlet olarak karşımıza çıkıyor Gazneliler. Devletin kurucusu Alptigin'dir. Alptigin devleti Gazne bölgesinde kurmuştur. Yani devletin merkezi şurasıdır baktığımız zaman. Devlete en parlak dönemini yaşatan hükümdar Gazneli Mahmut'tur. Her şeyle bilmemiz gerekiyor zaten Gazneli Mahmut'u. Önemli, bize çok fazla soru getirebilecek bir hükümdardır. Öncelikle Gazneli Mahmud'un Türk İslam dünyasının liderliğini ele geçirmek istediğini bilelim. Yani Türk İslam dünyasında saygın bir konuma gelmek, halifenin siyasi yetkilerini elinden almaya gidecek kadar ileri gitmeyi düşünen bir hükümdardır. Dolayısıyla burada ilk faaliyeti Şii Büveyhoğullarına karşı bir e, harekat düzenleyip halifeyi korumaktır. Yani Şii Büveyhoğullarına karşı halifeyi korudu. Tabi bu halifenin yardım çağrısı doğrultusunda gerçekleşti. Halifeyi korudu Şii Büveyhoğullarından ve bunun üzerine halife kendisine sultan unvanını verdi arkadaşlar. Yani kendisine alemin sultanı, alemin sultanı ve zamanın yeganesi gibi unvanlar verildi. Şuraya da yazalım. Zamanın yeganesi. Tabii bu halife adına tehlikeli bir durum. Yani halife böyle unvanlar veriyor ama yarın bugün e, o zaman Gazneli Mahmud halifenin de sultanı olacak anlamına geliyor. Bu halifenin siyasi yetkileri burada elinden alınacak. Bunu Büyük Selçuklu Devleti'nde de göreceğiz. T Y T'ciler ve A Y T'ciler bu yoruma dikkat. Şimdi Şii Büveyhoğullarından halifeyi kurtardı ve sultan unvanını aldı. Bu İslam dünyasında çok büyük bir itibar kazandığını bize gösteriyor Gazneli Mahmud'un. Bu itibarı daha da pekiştirmek, liderliği ele geçirebilmek için Gazneli Mahmud Hindistan'a on yedi tane sefer düzenledi arkadaşlar. Bu on yedi seferin amaçları içerisinde bir, İslam'ı yaymak. Bu İslam dünyasında saygınlık kazandıracak çünkü. İki, Hindistan'ın yeraltı ve yerüstü zenginliklerini ele geçirmek. Yani Hindistan da önemli bir coğrafya, önemli tarım alanları var, önemli kaynakları var. Gazneli Mahmud bundan dolayı on yedi seferi buraya düzenliyor. Burada İslamiyet yayılıyor. Yani İslamiyet Kuzey Hindistan'a kadar yayılmış oluyor.
Tabi burada Hindistan'da uygulanan bir kast sistemi var. Kast sistemi de Gazneli Mahmud'un bu seferleri sonucunda zayıflayacak. İlk çağ uygarlıklarında da anlatmıştık. Bir kere daha burada tekrarlayalım. Kast sistemi de Gazneli Mahmud'un bu seferleri yüzünden e, İslam dinindeki adalet duygusu neticesinde zayıfladı. E, devlet Kuzey Hindistan'a kadar da gidince, bakın Kuzey Hindistan dediğimiz coğrafya şu Pencap olaylarıdır. Pencap, daha sonra Agra, Hindistan, hatta şu Gücerat kısmına kadar Hindistan'ın kuzey kısmını ele geçiriyor Gazneli Mahmud ve burada devletin sınırlarını büyük bir noktaya taşıyor. Bu devlette çok uluslu yapının oluşmasına ortam hazırlayacak. Yani devlet bir imparatorluk karakteri kazanacak burada. Çok uluslu yapı Gaznelilerin ordusunda Gulam teşkilatını kurmasına sebep olacak. Genellikle İran kökenli böyle savaş esirlerinden işe yarayanlar seçilmiş ve orduya alınmış. Bu Osmanlı Devleti'ndeki devşirme sistemine benzer arkadaşlar. Peki bu gulamlar nasıl yetişiyor? Gulamlar gulamhanede askeri eğitim alıyorlar. Hani Osmanlı'da da Yeniçeri Ocağı vardı ya. O şekil düşünün. Gulamhanede yetişiyorlar. Bistegani adında maaş alıyorlar. Tabii Gaznelilerde böyle midir bilmiyorum. Ama gulam sisteminin genel özelliklerini anlatıyorum ben size. Yani gulamhanede yetişir. Bu gulam sistemindeki askerler üç ayda bir bistegani adında bir maaş alır. Yeniçeriler ulufe alıyordu mesela. Bilgiyi çaprazlayın, bu şekilde aklınızda tutun. Daha sonra Gazneliler büyük bir tehlikenin ortaya çıktığını fark ettiler. Onlar için burada ortaya çıkacak tehlike Büyük Selçuklu Devleti'ydi. Dolayısıyla bölgedeki diğer bir devlet olan Karahanlılarla, yani bunlar çağdaş devletler. Karahanlılar, Büyük Selçuklular, Gazneliler çağdaş. Hepsi aynı döneme denk gelen devletler. Karahanlılarla Gazneliler burada ittifak kuruyorlar. Büyük Selçuklu Devleti'ni daha kurulmadan zayıflatmak için e, yapılan ittifak sonucunda da Büyük Selçuklu Sultanı Arslan Yabgu'yu e, Gazneli Mahmud hapse atıyor. Yani yemeğe davet ediyor. Yemek sırasında da kendisini tutuklayıp Kalincar Kalesi'ne hapsediyor. Tabii bu Büyük Selçuklu Devleti'ni yine de durduramıyor. Yani Büyük Selçuklu Devleti bölgede büyük bir güç olarak ortaya çıkacak yani. Gazneli Devleti'nin de yıkılışına ortam hazırlayacak. Ee, Büyük Selçuklu'yla devletin arası artık iyiden iyiye bozulduktan sonra bir de Gazneli Mahmud da vefat edecek. Gazneli Mahmud da vefat ettikten sonra Sultan Mesud döneminde önemli savaşlar yaşanacak. Ee, ilki Nesa, daha sonra Serahs ve bin kırk yılında Dandanakan Savaşı yaşanacak. Dandanakan çok önemli bir savaş. Çünkü Büyük Selçuklu Devleti kurulurken Gazne Devleti yıkılış sürecine girecek. Yani size bir soru sorabilir buradan Ö S Y M.
E, aşağıdaki savaşlardan hangisi bir Türk İslam Devleti'nin yıkılmasına sebep olurken diğer bir Türk İslam Devleti'nin kuruluşuna sebep olmuştur gibi bir soru gelebilir. Dikkat etmek lazım burada Dandanakan Savaşı'na. Büyük Selçuklu Devleti bin kırk yılında resmen Tuğrul Bey döneminde kurulmuş oluyor Dandanakan Savaşı'yla birlikte. Dolayısıyla Gazne Devleti de Afgan asıllı bir topluluk var. Gurlar. Gurlar yüzünden artık bin yüz seksen yedi yılında yıkılıyor. Bu dağ topluluğu gelip Gazne Devleti'nin varlığına son veriyor. Fakat devleti zayıflatan Büyük Selçuklu'dur. Yani onu söylememiz gerekiyor. Gazne Devleti'nin hikayesi budur. Gazne Devleti ile alakalı bilimsel bir, birkaç tane gelişme var. Ee, onlardan bahsedeceğiz ve yıkılma sebeplerini anlatacağız size. Gazne Devleti'nde e, bilimsel gelişmeler şu arkadaşlar, Biruni çok önemli. Yani Gazneli e, Mahmut Biruni'yi seferlerde bile yanında götürüyormuş. Bundan dolayı e, birkaç kere Biruni böyle ölüm tehlikesi geçirince Biruni'ye sen artık sarayda kal, çünkü sen benim sarayımın en değerli hazinesisin demiş ve Biruni sarayımın en değerli hazinesi olarak biliniyor Gazneli Mahmut döneminde. Buna dikkat etmek lazım. Sarayımın en değerli hazinesi. Daha sonra e, Firdevsi'nin yazmış olduğu bir Şehname destanı var. Yine bu Firdevsi Şehname e, eserini Gazneli Mahmut'a sunmuştur. Onu da söylemek lazım. Bunlar denemelerde falan çok sık karşımıza gelir. ÖSYM'nin de sormuş olduğu şeylerdir. Gazneli Mahmut'a da bu eseri Firdevsi sunmuştur. Bunlara dikkat etmek lazım, bilmek lazım. Devletin yıkılma sebeplerine baktığımız zaman hemen hemen her devletin aynı oluyor. Geniş bir alana hükmetmesi. Daha merkezi otoritenin bozulması yani. De, devletin çok uluslu yapısı Gaznelilerin Gulam sisteminde de anlattık. Bu ordu içerisinde sık sık isyanlara sebep olmuştur. Sultan Mesud döneminde devlet artık bin kırk yılında Dandanakan Savaşı ile de yenilince Hindistan'a kadar çekilmek zorunda kalmıştır. Gazne Devleti bu savaştan sonra zayıflama sürecine girmiş. Az önce size bahsettiğim dağ topluluğu Gurlar, Gazne hükümdarı, Gazneli hükümdarı Hüsrev Melik'i esir etmişler. Daha sonrasında Hüsrev Melik'in ölümüyle beraber Gazne Devleti tarih sahnesinden silinmiştir. Gazne Devleti'nin hemen hemen her özelliğini size anlatmaya çalıştık. Gaznelileri, Gazne Devleti'ni iyi bilmemiz gerekiyor. Geldik Büyük Selçuklu Devleti'ne. Şimdi Büyük Selçuklu mühim bir devlet. Karahanlı ve Gazneli ittifakından sağ çıkmış ve büyümüş bir devlet. Gaznelileri alt etmiş, Karahanlılara da diş geçirmiş bir devlettir.
Büyük Selçuklu Devleti'ni tarih sahnesine çıkaran kişi Selçuk Bey'dir. Selçukluları yani Kınık boyunu Cend şehrine getirerek Selçukluları tarih sahnesine çıkarmıştır. Fakat Selçuk Bey Selçukluları tarih sahnesine çıkarsa da devletin resmi kurucusu Tuğrul Bey'dir. Ona çok dikkat etmemiz gerekiyor. Tuğrul Bey devleti kardeşi Çağrı Bey'le beraber yönetmiştir. Resmi kurucu Tuğrul Bey'dir. Çağrı Bey de ona yönetimde yardımcı ol- olmuştur. Yani bir nevi ikili teşkilat gibi düşünebilirsiniz. Devlet Dandanakan Savaşı ile beraber kurulmuştur. Tuğrul Bey de burada hükümdarlığını ilan etmiştir. Yani kendi adına hutbe okutmuştur. Devletin Gaznelilerle yoğun mücadelesi olmuştur Büyük Selçuklu Devleti'nin. Bir kere daha savaşları hatırlatacak olursak Nesa, Serahs ve en sonuncusu Dandanakan. Bu savaşlar Gazneli Devleti'nin zayıflamasına sebep olmuştur. Yani Karahanlı ve Gazneli ittifak kurmuştu Selçuklu'yu zayıflatabilmek için ama bunda başarılı olamamışlardır. Devlet için daha sonra e, Anadolu seferleri başlayacak. Bakın burada Zapsuyu Savaşı ve Pasinler çok önemli, e, yani değer taşıyor bunlar. Anadolu için yapılan burada e, ilk e, savaşlardan biri Zap, Zapsuyu Savaşı'dır. Burada çok küçük bir grupla e, devlet keşfe çıkıyor ama maalesef Şehzade Hasan burada şehit düşüyor. Şehzade Hasan şehit düşünce Anadolu'nun fethi için İbrahim Yinal Tuğrul Bey tarafından görevlendiriliyor ve Anadolu'da ilk büyük keşif savaşı yaşanıyor arkadaşlar. İlk büyük keşif savaşı. Burada Gürcü ve Ermeni kuvvetler burada Bizans devletine yardım ediyor. Hatta Gürcü Prens Prens Liparit de yine bu savaşta esir düşmüştür. Tuğrul Bey tarafından daha sonra böyle anlaşmada kullanılmak üzere esir edilmiştir. Prens Liparit'in esir düştüğü savaş da bu Pasinler Savaşı'dır. Gazneli Mahmut döneminde olduğu gibi bu dönemde de Şii Büveyhoğulları halifeyi tehdit eder hale gelmiştir. Bunun üzerine Tuğrul Bey Bağdat seferine çıkıp Şii Büveyhoğullarını burada yenmiştir. Bağdat'ı tabiri caizse onların başına yıkmıştır. İslam alemini Şii Büveyhoğullarının tehlikesinden kurtarmış, halifeyi de kurtarmıştır tabii ki de doğal olarak. Halife de burada Tuğrul Bey'e Doğu'nun ve Batı'nın sultanı gibi böyle bir ünvan vermiştir. Biliyorsunuz halife her yardımdan sonra böyle Türk İslam liderlerine e, unvanlar veriyor. Tabii bu bir manada şu, şunu da taşıyor. Tuğrul Bey halifenin siyasi yetkilerini elinden almıştır. Yani İslam aleminin sultanı burada Tuğrul Bey olacaksa halifenin sadece dini yetkileri kalmıştır. E, bu da tabii Abbasi halifesi adına iyi bir durum değil. Abbasi halifesi daha sonra bunu dert edip kendine Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılması için bir takım faaliyetlerde bulunacaktır. Yani burada halife meselesini de bu şekilde anlatmış olduk. Soru gelir buradan. Yani halifenin siyasi yetkileri elinden alındı. Siyasi yetkileri daha doğrusu Tuğrul Bey'e geçti. İslam aleminde artık saygın olan devlet Tuğrul Bey ile birlikte Büyük Selçuklu Devleti'dir. Tuğrul Bey vefat edince Çağrı Bey'in büyük oğlu Sultan Alparslan devletin başına geçti. Ki biliyorsunuz Sultan Alparslan önemli bir komutandır. Önemli bir hükümdardır. İlk olarak Ani seferini gerçekleştirdi Sultan Alparslan. Ani, Kars'ta Ermenilerin yoğun olarak yaşadığı, Hristiyan Ermenilerin yoğun olarak yaşadığı bir yerdi. Sultan Alparslan burayı alarak İslam aleminde çok büyük bir değer kazandı. Dolayısıyla Ani seferinden sonra Halife burada Sultan Alparslan'a da Ebu'l-Feth unvanını vermiştir. Ebu'l-Feth ne demektir? Fetihlerin babası anlamına gelir. Dolayısıyla Tuğrul Bey'e Doğu'nun ve Batı'nın sultanı unvanı verilmişti. Bakın onu da yazmakta fayda var. Doğu'nun ve Batı'nın sultanı unvanı verilmişti. Halife tarafından Alparslan'a da Ebu'l-Feth, fetihlerin babası unvanı verilmiştir. Yani İslam aleminde büyük bir saygınlık var. Sultan Alparslan'ın bir sonraki burada zaferi Malazgirt zaferi olmuştur. Malazgirt'le beraber artık Anadolu'nun kapıları Türklere açılmıştır. Anadolu'nun Türk yurdu olması adında önemli bir adım atılmıştır. Bu Bizans'ın kendi kabuğuna çekilmesine sebep olmuştur. Hatta Bizans o kadar güçsüzleşmiş ki gidip Papa'dan yardım istemiştir. Yani Malazgirt zaferi aynı zamanda Haçlı seferlerinin de başlangıcıdır. Yani Haçlı seferlerine de sebep olmuştur. Bu manada Malazgirt zaferi yurt açan olarak bilinir arkadaşlar. Yani yurt açan ne demek? Anadolu'nun kapılarını Türklere açan, Anadolu yurdunu Türklere açan savaş olarak bilinmektedir. Daha sonra Sultan Alparslan Batı Karahanlı Devleti'ne ait Berzem Kalesi kuşatmasında da şehit düşmüştür. Berzem Kalesi kuşatmasında şehit düşünce yerine oğlu Melikşah geçmiştir. Sultan Melikşah devletin en parlak dönemi, yani şöyle kalemimizi bulabilirsek şuraya da yazalım. En parlak dönem devletin sınırlarını Umman Denizi'ne kadar genişletmiştir. Yani Hicaz bölgesine hakim olmuş. Umman Denizi'ne kadar devletin sınırlarını genişletmiştir. Devlet bu manada en parlak dönemini yaşamıştır. Tabii sadece fetih olarak değil, bilimsel anlamda da devlet en parlak dönemini yaşamış. Bir kere bu dönemde Celali takvimi hazırlanmış ve astronomide mühim gelişmeler yaşanmış. Ömer Hayyam gibi önemli bir bilim insanı bu dönemde yaşamıştır. Tabii yine Sultan Alparslan döneminde vezir olan Nizamülmülk'ü de unutmamak gerekir. Nizamülmülk bu devletin en önemli devlet adamlarından biridir. Yani Mülke nizam veren, mülk ne demektir? Devlet demektir. Yani devlete nizam veren anlamında bu isim Nizamül Mülk'e verilmiştir. Dolayısıyla hem Sultan Alparslan hem Sultan Melikşah döneminde önemli e, faaliyetler yapmıştır. Hatta Sultan Alparslan döneminde Nizamiye medreseleri açılmış. Bu Nizamiye medreseleri Sultan Melikşah döneminde de çoğaltılmıştır. Tamam mı? Bunu da unutmamak gerekiyor. Peki bu Nizamiye medreseleri niye açıldı? Batınilik faaliyetlerine engel olmak için. Nizamül Mülk diyor ki e, bu adamları öldürerek bitiremeyiz. Yani bunlarla savaşarak baş edemeyiz. Bunlarla ilmi olarak savaşmamız lazım. Yani eğitim kurumlarını açıp onların zararlı fikirlerini çürütmemiz lazım demiş. Ve Nizamiye medreseleri ilk olarak böyle Bağdat'ta açılmıştır. Hatta Nizamiye medreselerinin rektörü de Gazali'dir. Onu da unutmamak lazım. Gazali burada batıniliğe e, panzehir olabilecek birçok fikri de ön plana koymuştur. Hatta batınilerin de Gazali bu dönemde hedefi olmuştur yani. Ona da e, böyle bir şey geniş anlamda da e, bakmanız gerekiyor yani imkanınız varsa bir okuyun. Daha sonrası Sultan Melikşah e, bu batıniliği bitirmeye çalışırken vefat etmiştir. Alamut Kalesi kuşatmasında Sultan Melikşah'ı e, şehit etmişlerdir. O şehit olunca devlet içerisinde tabii bir fetret dönemi başlamıştır. Sultan Melikşah'ın çocukları arasında bir taht kavgası dönemi var. Burada baktığımız zaman Muhammed Tapar, Muhammed Tapar, Berk Yaruk, Mahmud ve Sultan Sencer, buraya yazmaya gerek yok zaten yazıyor. Sultan Sencer, Muhammed Tapar, Berk Yaruk ve Mahmud arasında yoğun taht kavgaları yaşanmıştır. Bu fetret devrini bitiren, devleti tekrardan eski günlerine döndüren kişi Sultan Sencer olmuştur. Yani fetreti bitirdiğini de burada söyleyelim Sultan Sencer'in. Sultan Sencer de daha sonra hem Oğuz isyanlarıyla uğraşmak zorunda kalacak hem de Moğol soylu Kara Hitaylarla uğraşmak zorunda kalacak. Kara Hitaylarla yapmış olduğu Katvan Savaşı'nda devlet yıkılış sürecine girmiştir. Daha sonra ülkede çıkan Oğuz isyanları sonucunda da Sultan Sencer esir düşmüştür ve Oğuz isyanlarında öldürülmüştür. Bu şekilde de Büyük Selçuklu Devleti yıkılmıştır. Yani Büyük Selçuklu'nun son hükümdarı Sultan Sencer olmuştur. Sultan Melikşah'ın oğullarından. Büyük Selçuklu Devleti'nin hikayesi bu şekilde. Şimdi bir de sizinle beraber Büyük Selçuklu Devleti yıkıldıktan sonra ortaya hangi devletler çıktı? Bunlara bakalım. Arkadaşlar bir önceki videoda Abbasiler ve Beni Ahmer Devleti için de söylediğim bir şey vardı. Hani Abbasilerde Tevaif-i Mülük kavramı vardı. Orada kurulan devletler var. E yine Endülüs Emevi Devleti için de Murabıtlar, Muhavitler, Bağımsız Emirlikler dönemi vardı. Orada da böyle dört tane devlet vardı. Bunlar bir araya geldiği zaman soru olur demiştim sizin için. Şimdi aynısı Büyük Selçuklu için de geçerli. Bakın burada yine dörder dörder yan yana gelmişler. Yani bunlardan güzel soru olur. Mesela der ki aşağıdakilerden hangisi Büyük Selçuklu Devleti yıkıldıktan sonra kurulan devletlerden biridir der. Şuna A der, şuna B der, şuna C, şuna D der. Şunlardan birini getirir E yapar mesela. Bunlar devlet değil atabeyliktir. Veyahut da tam tersi der ki hangisi Selçuklu yıkıldıktan sonra kurulan atabeyliklerden biridir der. Şu devletlerden birini bunun içine atar. Dolayısıyla dikkat etmek lazım. Devletin otoritesi sarsıldıktan sonra Irak Selçukluları, Kirman Selçukluları, Kirmanşahlar diye de geçiyor. Bu İran dolaylarında kurulan bir Selçuklu devletidir. Ama İran Selçukluları diye bir şey yok. Hani onu söyleyeyim. Kirman İran'a yakın bir bölgededir. Suriye Selçukluları ve Türkiye Selçukluları, yani Anadolu Selçuklu olarak bildiğimiz devlet ortaya çıkmış. Atabeyliği olarak da Şam Atabeyliği, diğer bir ismi Böriler, Musul ve Halep Atabeyliği, bunlar Zengiler olarak biliniyor. Zengilere çok dikkat, çünkü Zengilerden Eyyubiler ortaya çıkmıştır. Yani Eyyubiler onlardan bağımsız olup ortaya çıkmıştır. Bir de Zengiler Haçlı seferlerinde aktif rol almıştır. Musul Atabey'i İmamettin Zengi'yi unutmamak lazım. Urfa'yı geri almıştı. Azerbaycan Atabeyliği, İldenizliler, Fars Atabeyliği, Salgurlular da yine Büyük Selçuklu Devleti otoritesi sarsıldıktan sonra bunlar ortaya çıkmıştır. Bunları iyi bilmek gerekiyor. Selçuklu'nun yıkılma sebeplerine baktığımız zaman birinci sebep aslına bakarsanız Oğuz isyanlarının da sebebidir. Sultan Sencer döneminde ortaya çıkan devletin Türk kökenliler yerine İran kökenlilere daha çok önem vermesi Türkleri, Oğuzları burada küstürmüştür. Daha sonra Batınilerin zararlı faaliyetleri var. Burada Hasan Sabbah'ın Alamut Kalesi birçok Selçuklu devlet adamının ölümüne sebep olmuştur. Suikastlerle Selçuklu devlet adamlarını öldürmüşler. Alamut Kalesi dediğimiz yerde yetiştirdikleri adamlarla. Fatımilerin Batınilere destek vermesi. Fatımiler de Mısır'da kurulan Şii bir devlettir. Şii kökenli bir devlettir. Dolayısıyla Şiiliğin İsmailiye mezhebine bağlıdır bunlar. Türk devleti değildir kesinlikle. Ona dikkat edin. Mısır'a hakim olmuştur. Mısır'da kurulmuştur. Ama Türk devleti değildir. Batınilere destek vermişler Selçuklu'yu yıkmak için. Oğuz isyanları az önce de bahsetmiştim. Bir kere daha söyleyeyim. Sultan Sencer'i burada öldürdüler.
Devlet bundan dolayı yıkılma tehlikesi veyahut da yıkıldı direkt, tehlike geçirmedi. Meliklerin eğitmeni Atabeylerin de bağımsız olma istekleri Selçuklu Devleti'nin yıkılmasına sebep olmuştur. Yıkılma sebepleri muhakkak ki çıkabilir. Çok dikkat edin. Bunlara böyle mantık çerçevesinde aklınızda tutmaya çalışın. Ee, bir sonraki videomuzda Mısır'da kurulan Türk devletlerine bakacağız. Şimdi kendinize iyi bakın.